Kız kaşık
Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar.
Orada fazla mı ama fazla mı?
Biz şöyle hazırladık canlar yemeğimizi.
Alman birisini al da git oradan.
Şu an arkadaşlar ezanın okunmasına 3-4 dakika var canlar. Vallahi o kadar ses var ki sesim duyulmuyor, kusura bakmayın.
Beni çek. Beni çek.
Biz şöyle arkadaşlar iftarımızı açalım. Ondan sonra devam ederiz canlar.
Sokakların içine düşeceğiydi telefon.
Orada kim varsa o aldı.
Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar biz yemeğimizi yedik canlar. Vallahi yemeklerimizin yarısı da kaldı arkadaşlar, biliyorsunuz oruç ayında fazla yemek yenmiyor.
Bayağı kaldı hem de.
Songül'ün Medine'de şöyle bulaşıkları yıkıyor arkadaşlar. Niye makineye çözmedin hacı?
Aslan gelinim gerek yok dedi. Ben elimde yıkarım halacığım dedi.
Görüyor musun ulan gelini?
Maşallah maşallah. Makine gibiyim vallahi halam dedi.
Mutfağı da görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi her yer her yerde canlar, kızlar, gelinler bir taraftan toparlıyor şöyle.
Toparlaması toparlaması kolay da o kadar yemeğe ne diye toparlayacak. Bir sürü yemek kaldı.
Şöyle iki çaydanlıkla çay demledik arkadaşlar.
Erkekler içiyor.
Erkekler içiyor canlar. Hocamız neyi var? Kur'an okudu, dua okudu.
Allah'ım kabul etsin.
Allah kabul etsin inşallah arkadaşlar. Bütün yaptığımız dualarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, gizli saklı dualarımızı canlar.
Medine şu tabağımızın içine koy bir tanem onları.
Biz buraları bir toparlayalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza devam ederiz.
Dön de şöyle koy.
Şimdi evde anlatırım. Evet sevgili takipçilerim, tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi bizler akşam abimgildeydik arkadaşlar, biliyorsunuz canlar. Orada yedik, içtik, yuduk, yıkadık diyen <laughs> hesabı arkadaşlar. Saat 10.30 muydu, 11 miydi eve geldik arkadaşlar. <clears throat> Oradan geldik, vallahi acayip yorulmuştum. Bir arkadaşlar diyemedim de dilim de dönmüyor vallahi, <laughs> acayip yoruldum. Dün de öyle yorgunudum arkadaşlar. Bir görseniz oradan geldik vallahi hemen yattık. Saat 11.30 muydu? Yo, hatta 12 idi. Oradan geldim. Volkan'la konuştum biraz arkadaşlar. Şu derken saat 12 12.30 oldu. Yorumlara da dönemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi acayip yoruldum. Sabahleyin de kalktım arkadaşlar. Medine evlerin işini gördü. Ben de bir tane şöyle çift kişilik yatağımız vardı arkadaşlar balkonda. Onu yıkadım. Altına bir de şey vardı. Balkona serdiğim halımız vardı arkadaşlar. Halımızla beraber onu yıkadım arkadaşlar. Çift kişilik yatağımızı serdim, balkonda kuruyor arkadaşlar. Şimdi saat 12'de de arkadaşlar Melisa'nın şeysi vardı. Veli toplantısı vardı. Okula gittim canlar. Veli toplantısından çıktım. 12'de çık gittim. Bir de geliyor Melisa'yla. Melisa öğlenden sonra okula gitmedi arkadaşlar.
Şu an eve doğru gidiyor canlar. Bugün hava çok güzel. Acayip yoruldum. Bir görseniz arkadaşlar beni su mu ezdi, ne yaptı? Acayip uykum gelir gibi oldu. Vallahi hoca ders anlatırken bir yandan da şöyle gözlerim gider gibi oluyor. Anlattı hoca neyse arkadaşlar. Melisa hakkında Melisa diyor çok konuşuyor diyor. Çok konuşuyormuş Melisa derste. Derslerde diyor gayet başarılı diyor. Melisa bak hele şu uçuyor annem, telisi şöyle al gel. Derslerinde diyor bayağı başarılı ama diyor yani çok konuşuyor diyor. Konuşmasa diyor. <sighs> Evde de inanın arkadaşlar öyle çok konuşuyor. Böyle çok bilmişlik, kendinde böyle boş bir özgüven diyen hesabı arkadaşlar. Ayhan'a zaten çok uğraşıyor. Ablasıyla çok uğraşıyor. Medine de burada okula gidiyor arkadaşlar. Çetin Hoca diyor ki vallahi diyor ben diyor Melisa Medine'nin diyor kız kardeşi olduğuna diyor inanmıyorum diyor. Niye derseniz diyor Medine nasıl konuşmuyorsa diyor Melisa diyor bir o kadar konuşuyor diyor. Aynen ben de aynen hocam dedim, Melisa dedim böyle dedim dışa vurur her şeyine dedim çok konuşur dedim. Medine'de bir görseniz arkadaşlar hiç konuşmaz, terbiyeli zaten biliyorsunuz arkadaşlar, benim anlatmama gerek yok Medine'nin duruşunu. Eve geldim ben arkadaşlar, vallahi bir de rüzgar çıktı. İnşallah kilimi de atmaz aşağı doğru. Ben eve çıkayım arkadaşlar. Videomuza yukarıda devam ederiz canlar. Ben eve geldim şöyle canlar. Zaten Medine evlerimizi, baklarımızı gördüydü arkadaşlar. Ben okula gidince şöyle bir de ıslak kek yapmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan da Ayhan'a kesmiş herhalde. Daha hala sıcak. Medeş ne üzerine şeyini yapmadı. Keşke sıcak da gerçi. İçine çekiyor arkadaşlar şöyle sosunu. Bunu süsleyince görüşürüz. Medine ıslak kek yapmış arkadaşlar. İnanın o kadar güzel koktu ki vallahi burnuma mutfağa girince kek acayip güzel koktu. İşte öyle arkadaşlar. Şeyden geldim. Melisa'nın veli toplantısından geldim canlar. Üzerimde kırgınlık, bir halsizlik var. Su herhalde yordu, ezdi beni arkadaşlar. Biraz dinleneceğim canlar. Vallahi öğretmen o kadar çok şey anlattık ki aklımdan çıktı. Kimi öğrenciler var diyor, şarkı söylüyor diyor. Kimi öğrenciler var diyor, dersine hiç alakası yok diyor. Kimi öğrenciler var diyor, birbirlerine sataşıyorlar diyor. Yani durmadan diyor, aralarında bir tatsızlık, tutsuzluk diyor, karmaşa diyor arkadaşlar. Gerçekten onlara da hak veriyorum, öğretmenlere de hak veriyorum. Biz mesela ikisiyle, üçüyle baş gelemiyor. Onlar orada kaç kişiyle baş geliyor. Allah razı olsun onlardan da.
Mesela bazı öğretmenlerimiz var arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok iyi ilgileniyorlar ki öğrencileriyle. Yani ben Semra Hoca'da Melisa'nın sınıf öğretmeninde şunu çok iyi fark ettim. Melisa'yla çok güzel ilgileniyor. Allah razı olsun. Buradan beni şey diyor, izliyor.
Ne?
Hey.
Ben çok seviyorum öğretmenimi.
Hangi öğretmenini?
Sınıf öğretmenimi.
Yağlara zam geldi, görüyor musunuz?
Yo.
Melisa'nın bir şeysini fark etmiş arkadaşlar. Ben ameliyat olduydum biliyorsunuz canlar. Melisa diyor kaç aile arasında büyümüş diyor. Gerçekten de bebekken kaç aile arasında büyüdü arkadaşlar Melisa. Annemgil bir taraftan baktı. Mesela bacımgil bir taraftan baktı. Kaynanamgil bir taraftan baktı. Öyleliğine ne oluyor arkadaşlar? Ben Melisa'yla ilgilenemedim o zamanlar. Çünkü benim kendimden bile haberim yoktu. Bu onlara gitti. Onların mesela konuşmasıyla, hareketleriyle, şeylerinden bir ayrı davrandı. Onlara gitti, onlardan bir ayrı bir şey öğrendi. Diğeri oraya gitti, onlardan bir ayrı bir şey öğrendi arkadaşlar. Melisa gerçekten çok değişik bir çocuk. Yani kendisinde böyle bir boş özgüven arkadaşlar Melisa'ya. Melisa hiç içine kapanık bir çocuk değil. Ama Medine'de tam tersi, içine kapanık, kendini ifade edemiyor. Melisa böyle konuşaraktan kendini ifade eden bir çocuk. Melisa ile diyor siz bebekken diyor hiç ilgilenmemişsiniz diyor. Gerçekten onu bildi ve de benim çok tuhafıma gittiydi o zaman. Allah Allah diyorum, benim ameliyat olduğumu diyorum Melisa ne mi anlattı ki diyor. Melisa da anlatmamış. Çünkü diyor benim de yeğenim öyleydi diyor. Oradan bildim diyor. Melisa ile küçükken ilgilenememişsiniz diyor. Melisa da diyor o ilgiyi diyor arkadaşlar etrafındakilerin de babaannesinden mesela anneannesinden teyzesinden babasından beklemiş diyor. Melisa diyor şimdi sizden diyor çok ilgi bekliyor diyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Melisa benden veyahut da babasından çok ilgi bekler. Babasının yanına gitse babasını sıkıştırır böyle, baba benimle ilgilen, baba beni öp, şöyle böyle diye. Benim yanıma gelse bana da aynı hareketleri yapar, öper, kucaklar. Bazen beni ilgisiyle vallahi bu var arkadaşlar, bir görseniz. Tabii hepimiz anne babayız arkadaşlar. Mecbur çoluğumuzla çocuğumuzla ilgileneceğiz, seveceğiz, sayacağız. Ama Melisa'ya bugün kızdım ben. Geçenlerde 7 sayfalık diyor ödevi diyor. 7 sayfalık ödevi okulda yapmışsın. Buraya da geldim sordum. Sen ne dedin? Anne ödev yok dedin.
Öyle işte arkadaşlar. Burada soruyorum. Anne diyor ödev vermiyor diyor öğretmenler diyor. Şimdi öğretmenlerle konuştum. Öğretmenler de diyor ki şey diyor ödevini diyor arkadaşlar 7 sayfalık ödevi burada diyor 5 dakikada bitirdi diyor. Sırf diyor eve gelip diyor anne öğretmen ödev vermedi diye diyor. Ben de burada soruyorum arkadaşlar. Ödev vermedi diyor. Her gün mü vermez bu öğretmen ödev? Her gün mü vermez? Hı? Biraz sonra seninle ayrıyeten özel olarak konuşacağım ben zaten. Ben bu konuşmayı burada Melisa'yı kötülemek için neyi anlatmıyorum arkadaşlar. Zaten herkes kendi çocuğunu bilir. Sizler de benim çocuklarımı biliyorsunuz iyi kötü. Melisa gerçekten bazı derslerde nasıl başarısızsa, başarısız demeyelim de. Yani Melisa istesin başarır arkadaşlar. Yeter ki içinde hırs olsun Melisa'nın. Melisa çok diyor hırslı, çok azimli, çok da zekalı diyor öğretmen. Semra öğretmen. Ama bazen böyle bir canı istememezlik diyor. Bazen bir böyle diyor ne diyeyim sizlere arkadaşlar, takmamak gibi diyor. Umursamamazlık diyor. Öyle şey var, hareketleri var diyor. Ama Melisa gerçekten çok başarılı bir öğrenci arkadaşlar. Biraz daha üzerine düşersek, Melisa da derslerinin üzerine biraz daha düşerse yani daha da iyi olur. İnşallah. Melisa'nın başarısı diyor %80 diyor, %85 diyor.
Ben onları duydum.
Duydun mu?
Kapıdan dinledik.
<laughs> O kadar da çok kötü değil diyor yani arkadaşlar. İnşallah bundan sonra ben de Melisa'nın üzerine biraz daha çok düşerim. Yani Melisa okuldan gelince koşarak telefonu alıyor arkadaşlar. Öğretmen bunlar da söyledi. Çok diyor.
O nereden biliyor?
Bilmez olur mu?
Hı.
Bazı öğrencilerde diyor TikTok sevdası var diyor. TikTok'ta gereksiz videolar izleniyor diyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. TikTok'ta işe yarayışlı bir şey yok ki. Mesela çıkıyorlar. Orasını burasını açıp oynayanlarını mı aran, türkü şarkı söyleyenlerini mi aran. Bundan sonra telefon yasak sana yani. Vallahi. Öyle işte canlar. Çift kişilik yatağım vardı arkadaşlar. Onu yıkadım ben de balkona çıktım. Sobayı yaktım.
Ne?
Sıcak suyla onu yıkadım. Onları serdim balkona. Balkonu da tertemiz yıkadım arkadaşlar. Bugün öyle onunla uğraştım işte arkadaşlar. Beni su herhalde ezdi arkadaşlar. Böyle üzerimde var ya. <laughs> Ne diyeyim sizlere. Bir taraftan da uykum geliyor vallahi konuşurken.
Ben videomu kapatayım, biraz dinleneyim arkadaşlar. Videomuza inşallah biraz sonra devam ederiz değerli takipçilerim. Allah'ım bütün evlatlarımıza zihin açıklığı versin inşallah. Kimseye dert verip de dermanlar aratmasın. Allah'ım hepimizin kalbine göre versin inşallah. Benim vallahi tek dileğim bu arkadaşlar. Allah'ım evlat acısını hiç kimseye tattırmasın inşallah. Arkadaşlar ben şöyle sobamı tutturdum değerli takipçilerim. Aslında bugün sobayı hiç yakmayacaktım arkadaşlar. Okuldan geldim canlar. Vallahi kızların odasına yattıydım biraz arkadaşlar. Başımı koydum. Uyumuş kalmışım böyle yarım saat, bir saat hemen kalktım arkadaşlar. Şöyle sobamı tutturdum. İnanın arkadaşlar içim hiç tutmuyor. Vallahi donuyorum durduğum yerde. Aslında bugün hava iyi arkadaşlar. Evin içi de iyi de benim içim tutmuyor. Sobamı yaktım canlar. Şöyle mutfağımıza geçelim. Yavaştan yavaştan akşam yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Ayhan duman çıktıysa kapıyı ört.
Ya şimdi yapmadım ya.
Şöyle kameramı sabitleyeyim canlar. Vallahi yavaş yavaş arkadaşlar Medine'mle beraber yemeğimizi hazırlamaya başladık arkadaşlar. Melisam da şöyle yerleri siliyor. Şöyle göstereyim değerli takipçilerim. Neler hazırlıyor arkadaşlar? Bugün akşam menümüzde neler var? Şöyle canlar bir çekelim. Ocağın altını kısalım çünkü hala daha 10 dakika falan var. Şöyle fasulyemiz var arkadaşlar. Bu fasulyeyi akşam Şekilden getirdim. Abimgilden getirdim. Bir tabaklık. Çok fazla pişmiş arkadaşlar. Yiyen olmadı. Oradan getirdim. Şöyle köftemiz var canlar.
Şunu ne zaman yaptınız anne? Hı?
Göğüs köftesi. Ne Melisa?
Şunu ne zaman yaptınız?
Şöyle dolabımızda patates vardı arkadaşlar. Bunu Medine dün müydü? Dün değil evet. Vallahi dün müydü? Dün değil evet gün müydü? Ne pişirdi arkadaşlar? Bunu da ısıtıyor şöyle yiyen olursa diye. Bir de şöyle bulgur pilavı pişirdi arkadaşlar. Pirinç pilavı pişireyim dedi. Benim canım bulgur pilavı istedi arkadaşlar. Şöyle yağıyla kavuruverdi bulgur pilavını. Bulgur pilavımız var. Salata yaptı şöyle. Ondan sonra cacık yaptırdım. Hoşafımız var. Şimdi bir de turşu çıkaracağım arkadaşlar. Bu da Medine'min yaptığı ıslak kek. Gerçekten çok harika olmuş. Ellerine sağlık arkadaşlar. Altında yeşilliğimiz var. Bayağıdırdan belli de yapmıyordum arkadaşlar. Islak kek çok iyi oldu. Burada ekmeklerimiz var. Melisa'ya şöyle ayakkabı aldım arkadaşlar. Daha hiç bakmadım. Bakayım bir. Daha yeni aldı geldi. Burada da cacığımız var.
Şu patatesin altını bir kapatayım arkadaşlar. Sabahtan beri kaynaya kaynaya öldü patates. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. İnanın arkadaşlar ben bu Melisa'ya ayakkabı ala ala vallahi usandım. Volkan diyor ki biz diyor Melisa'ya çalışacağız diyor. 4 ayın içinde arkadaşlar 5 tane mi 6 tane mi ne ayakkabı eskitti. Halbuki aldığım ayakkabılar da kaliteli. Vallahi niye eski diyor ben de anlamıyorum. Medine ise senede bir defa ayakkabı eskidir. Hayır hiç. Şimdi diyeceksiniz ki evlat ayırdım yapıyorsunuz. Medine'yi kayıracağınız diyeceğiniz. Melisa da şimdi öyle düşünüyor. Halbuki vallahi arkadaşlar hiç alakası yok. Medine senede bir defa ayakkabı eskidir ama Melisa 4 ayda 5 defa ayakkabı aldım Melisa'ya. Dur bakalım bir bunu kaç günde eskidecek. Şöyle 480 TL'ye ayakkabı aldı. Aldı geldi daha doğrusu kendisi arkadaşlar. Ben sobanın kovasını falan değiştirdim. Melisa'ya gönderdim. Hadi git hangisini istiyorsan onu al gel diye. O da şöyle bir ayakkabı almış gelmiş. Güle güle giyinsin. İnşallah bu biraz daha uzun süre giymesi. Melisa topa neyi mi bekliyorsun okulda? Ne yapıyorsun? Hı? Da eskiyor. Doğru diyorum kızım. Durmadan ayakkabı alınmaz ki. Biraz böyle tedarikli kullan her şeyini. Benim bir sınıf arkadaşım vardı arkadaşlar vallahi. Maddi durumları biraz kötüydü. Bir ayakkabıyı 4 sene mi 3 sene mi ne giydiğini bilirim. O kadar da temiz giyiniyor. Yani temiz giyinirsen biraz uzun sürer. Yani böyle barayva depersen, kötü giyinirsen böyle çabuk eskir. Melisa ne diyeyim size, çok elindeki şeylerin değerini bilmiyor. Yani hemen eskiyse bile hiç takmıyor yani. Öyle diyeyim size. Eskiyse eskisin havasında. Ayhan Azat da diyor ki, Ayhan Azat da kışın bot aldım. Bir de diyor bana alın diyor. Bana da diyor hiç almadınız diyor. Okuldan geldim arkadaşlar, biraz yattıydım, uyumuş kalmışsın. İnanın su beni bayağı bir yordu. Balkondaki yatağa döndüreceğim. Allah'ım yatakta bir ağır bir ağır <laughs> arkadaşlar, nasıl gücüm yetmedi. Vallahi öylece duruyor, biraz suyunu çeksin. Medine ile beraber yarın döndürürüm. Halı da kurumuş, biraz rüzgarlıydı bugün hava. Öğlenden sonra rüzgar çıktı.
Halımız da kurumuş. Yavaştan yavaştan sinimizi, soframızı hazırlıyorum ben de. Bugün sizler ne pişirdiniz arkadaşlar? Menülerinizde neler var? Ha bir de arkadaşlar, vallahi şimdi çektiğim videoyu bugün yükler miyim, yüklemez miyim bilmiyorum. Çünkü internetlerimizde sorun var. Dünkü videoda sabit yaptım arkadaşlar. Bugün video atmayabilirim. İnternetlerde sorun var diye. Bakalım bugün belki atarım, belki atmam ama inşallah internet gelirse arkadaşlar atarım. Video atmayınca arkadaşlar inanın kendimi bir eksik hissediyorum yani. Şunu alayım. Şuna da pilav koyalım. Şuna da fasulye koyalım. Bugün yemek çeşitlerimiz çok. Allah'ım herkesin sofrasını Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Herkesin sofrasını doldursun, taşırsın. Bundan sonra ne yapacağımız Melisacığım? Hareketlerimize daha dikkatli davranacağımız. Tamam? Hı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hı. Melisa, aman Medine. Saat kaç? 15 dakika mı? Şöyle yemeklerimizin altını ben kıstım arkadaşlar, soğumasın. Daha 15 dakika varmış. Fasulye de tam istediğim gibi arkadaşlar. Bayağıdırdan belli pişirmiyorum. Vallahi canım istedi. Hacer geline dedim ki şuradan bir tabaklık koy da dedim götüreyim dedim. O da sağ olsun koydu. Akşam oldu burada arkadaşlar. Yıkadığım yatakta şu. <clears throat> Ne diyeyim sizlere? Adını da getiremedim bunun. <laughs> Şey örtüsünü yıkadım. Yorgan örtüsü vardı arkadaşlar. Onu yıkadım canlar. Bu da şöyle kurumuş. Bunu da şöyle içeriye alalım. Kızım. Pişt. Kız.
Melisa bir şey getir de yesin annem içeriden. Hani bunun tabağı vardı. Nerede ki? Melisa şu televizyon ağzına bak hele altına at. Orada tabağı vardı. İçeriden şey koy gel, yemek koy gel.
Şimdi vardı ki.
Yok ya onu yemiyor. Onun üstüne koyuver. Hı.
Şunu beğenmiyor mu şimdi?
Yo onu yemiyor vallahi niye yemiyorsa. Hadi kızım onu bak şey koy gel de yesin. Ya patates koy ya fasulye koy bir şey koy gel de yesin. Ekmek de oraya içine. Bu da benim mutfak halım arkadaşlar. Bu halıyı da yıkadım sabahleyin. Tam sabah değil de yani 11 gibiydi. Sıcak suyla yıkadım. Kızım. Tatlı kızım benim. Arkadaşlar kedim var ya bir tatlı bir tatlı canlar. Vallahi hiç kaçmaz benden. İyi kızım. Akıllı benim kızım. Akıllı. Garibim de akıllıydı arkadaşlar. Vallahi. Garibi bazen çok özlüyorum. Pişt, kız. Evet gün Meryem bacım soruyordu kedinin ismi neydi? Kedinin ismi yok dedim. Beraber koyalım dedim. Her taraf yeşermeye başladı arkadaşlar. Vallahi yeşerince var ya daha bir güzelleşmeye başlıyor her taraf. Şu ağaçlar da patır patır patlamaya başladı. Yarın yemyeşil olurlar. Arkadaşlar ben senin soframı şöyle hazırladım. Canlar vallahi ezan okunmasına da ya 2 dakika var ya da 3 dakika var. Canlar bugün sizler neler yaptınız arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa arkadaşlar benim için çok iyi olur. Hepinizden desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.